Yürüdük mü? Bence yürüdük. Sucuklar da gel. Sucuklar da kırk bir. Bizim Arda değil arkadaşlar. Ha biri var. Sucuklu Skarner. Skarner gel buraya. Tamam gittim gittim.
Para aldım tek başıma.
Kanka burada bak kim var. Oğlum. Ya bizim Arda da böyle. Düşmemesi gereken yerde oyundan düşüyor bak. Al aynısı bu. Oğlum köpek gibi vuruyor ya. Ne kadar saçma, hedef alınamaz bir yerden yüz vuruyorsun. Ha. Güzel. Patlattık P T'mizi, çıktık. Sonrakinde hocam ölü Kog'Maw var. Pırıltıyı aldım geldim. Bu oyunu şu kuvvet kasacağım. Hep can biçende oynamışız Ezreal'ı son zamanlarda. Hocam ben gidince mi agresif yapıyorsun gerçekten? Şimdi top lane'de Şuka var kanka. A P Şuka.
Evet. İğrenç.
En iğrenci o deme. Ama kanka A P'sini de birazcık bir savunabiliyorsun. A D'si tek atıyor ya. Aha hocam ölme ya. Ya Eray niye ben yokken dalmaya çalışıyorsun sen ya?
Dalmaya çalışmadım. Adamların base'ini bozmaya çalıştım.
Niye?
Bozdum da Skarner geldi. Skarner nereden bileyim? yüz canlarıyla base atmazlarsa ne olur?
Atsınlar ne olacak?
Keseriz. E keserdik. Allah Allah.
Öldün şimdi. Kog'Maw'a kill gitti. Onu ne yapacağız?
E adam geldi, ne yapayım ya? Allah Allah.
Bunu hep yapıyor ne? Ben yokken bir ve iki girip
Lan sen de çok yapıyorsun. Lan girdik diyor vallahi, bak bir tane suratına pırıltıyı koyacağım ha.
<laughs> bir ve iki atıp sonuna kadar savaşıp.
Kraken'i koyacağım kafanı şimdi.
Vallahi Ezreal'ız tamam, rakipte Kog'Maw olabilir ama hani farm bizim de işimize yarıyor yani. Karşında en nefret ettiğin A D carry hangisi support oynarken?
Zeri.
Lan Zer'in neyinden nefret ediyorsun? Tutacaksın ölecek.
Ha, tut, tutabiliyorsan tut, iyi oynayan bir Zeri.
Al Nautilus, bas ultiye. Gittiği yerde de Q at.
E, gittiği yerde uzak olduğu için ama işte bronz olunca bir adam.
Lan sen niye arındırmasın?
Bitkinlik yedim.
Ne yedin? Ha, bitkinlik mi yedin?
Bitkinlik. Belki Ignite demişimdir. Çok iyi çalıştık çaktırmadan. Lan nereye kaçıyorsunuz?
Aha, ölüm çukuruna girdi.
Acelem yok Jarvan. Gir oğlum Jarvan, ben mi gireceğim?
Aha, S C bu.
Yok rezalet ya. Yok yok. Vallahi rezalet yani Jarvan'ın şu oynayışı. Neyden korkuyorsun?
Bu adam da S C mı?
Full cansın. Girsene çalıya. Nautilus diyor kanka. Senin yüzünden olmuş her şey.
Bu arada bu adam S C, dümdüz S C.
Oğlum yiyor Q'larını falan.
Kanka ne, ne, ne yedi? Buradakini görmedin mi? Nasıl yedi?
Oraya da bir tane flash atsın kanka bir zahmet paşam.
Flash atmadı, düz kayıtladı Q'mu. Sen ne, neyi izliyorsun?
Ben flash da attı korkma orada bu arada.
Hayır. Senin Q'na flash attı. Ya da senin bir şeyini flash attı o. Benim Q'mu flash atmadı. Ne yaptığını biliyorum. O senin bir şeyine flash attı. Q'na mı attı? Jarvan'a mı attı? Bir şey attı o.
Belki aynı anda atmışızdır.
Lan sen atmadın zaten flash.
Hayır, şey diyorum, yetenekleri aynı anda atmışızdır.
Ne?
Benimkini atarken seninkini de dojlamış olur.
Allah'ım ya Rabbim Adro. Bilmediğin şey hakkında konuşmaya keser misin? Ben şimdi. Allah'ım ya Rabbim. Öldük.
Yumi'nin ultisi slow'da mı veriyor?
Evet. Zaten değişti ya. Slow veriyor. Base'e gidiyor.
Jarvan bizi çok geri düşürdü. Orada çok daha iyi oynamalı, oynardı yani. Bizim herhangi bir izleyiciyi koy, Jarvan'la şu gank'i atardı yani. Çok rahat atardı.
Niye vurmuyorsun lan? Kaçtın?
Vurdum kanka. Aim'i falan yoktu zaten.
Kanka
Lane'e geliyorken attım. Base'e mi gidiyor? Gitmiyor, buradaymış.
vallahi sanmıyorum.
Aldım.
Kestim.
altı yüz gold aldım. Yumi'yi öldüm. Ben bunu okeyim. Farmları da alamadı. Hasarı yetmedi. Şimdi bu maç bakalım.
Düz vuruş al bence. Full düz vuruşluk.
Q'larımı yiyor kanka adam.
Kanka ulti atıyorum. Q atıyorum. Anca yiyor. Öbür türlü yemeyecek.
Hayır demin falan burada kaç kez yedi? Kaç kez buna P T A patlattım. Bak yine yedi mesela.
Atacağım yere önceden şey yapıyor. Güzel. Oha Rammus vurdu lan o soru. Aha öldün değil mi?
Arındır basılmıyor buna.
Hadi onu da kesin Word olur lan.
Hadi lan.
Olay yeri inceleme ekibi geldi bizim.
Aha, Jarvan.
Heh.
Bakalım E Q atacak mı?
Heh, ultiyi kapat. Kapat ultiyi manyak.
Garip bir combo.
Heh.
<laughs> Hmm.
Aa, zor bir oyun. Çok zor bir oyun. Ama oyunun en popüler A D C'si ne yapar ne eder? İşin içinden çıkar gibi geliyor bana.
Bu arada bence Seril de al ya. Üçüncü eşya al.
Alacağım tabii. Serilda tabii ki alacağım kanka. Manevren Serilda dümdüz.
Üçüncü eşya al.
Aynen öyle.
Bu adamı şimdi ben bir Q tutturursam ya da ulti o da olabilir bak.
Hatta donmuş yürek alacağım ben bu oyun. Dümdüz Yasuo'ya, Kog'Maw'a çalışır. Son itemlardan donmuş yürek alacağım. Manevren Serilda, donmuş yürek, Vahşi Hidra. Fıstık gibi build.
Hı hı. Çok iyisin.
Onu ölmeyeyim dedim de. Killer sende kaldı. İşimize yarar bence. <laughs> Oğlum Tryhard kim?
İyi onlarda da şey.
<laughs> Duyduğum en iyi soruydu. Oğlum Tryhard kim kanka? Eray kim bu Tryhard? Her oyun Tryhard Tryhard yazıyorlar.
<laughs> Sıraya.
Oğlum Tryhard kim?
Var ya onlar öyle.
Kanka. Her oyunda var. Geldim. Kanka çık. Tamam çıkman için attım onu.
Dur şuradan bir... Aha Rammus geliyor.
Da Rammus daha gözükmeden buraya E atması.
Evet. Evet. Diyorum zaten kanka.
Ama Warded da olabilir. Bas lan şuraya. Pink ward atsan şuraya acil. Evet warded'mış.
Var.
Warded'mış. Bak bence hala script değil.
Ama yine de bak şöyle bakalım.
Ben hala olmadığını savunuyorum.
Ben olduğunu düşünüyorum ama.
Bak ward'u orada görmesem iş bitti.
Çubuğu atan.
Çünkü çıktığı anaya bastı. Hani gördüğü an tepki verdi. Manevren bitti.
Aha. Ulti basarım, sıkıntı yok. Aa şey yok, kule yok, gel. Tamam. Flash'ı gitti. Yuumi ultisi de gitti. Aha.
Oğlum oradan boss geldi. Ezreal bu oyunun en popüler çarı. Bu kadar hasar atacak. Bu oyun taşıyacak.
Rammus da çok güzel karakter değil mi?
Rammus gerçekten yok ediyor ya. İyi oynuyor çocuk. Jungle gibi. Bizim jungle'dan <laughs> daha iyi jungle oynuyor.
<laughs> At, bizim jungle'ın dört kill katkısı var.
Uf.
Bir top lane'in on üç.
Harbiden yani top lane bizim bayağı iyi.
A D C'ye bak.
Tryhard kim? Geliyorum kanka.
Hop. Hop. <laughs> Hadi bakalım. Çalışıyorum vallahi ya. Şu an olduk kanka. Manevren de bitti ya. İnanılmaz bir hasar artışım var. Blue'ları bende.
Bence Serylda'nın Garajına rush'la.
Alacağım alacağım. Onu da alacağım.
Donmuş yürek diyorsun ya.
Donmuş yüreği sonra dedim ya. Şimdi Seril de alacağım.
<laughs>
<laughs> Tam çekeceği zaman ulti koydum.
Ay. Aha redini alıyorum Adro. Hayır alacağım.
Kanka alabiliyorsan al bu arada. Ben geç kalmış olabilirim. Yeni mi aldı daha?
Yok geç kalmadın, yeni aldı. Evet.
Tamam koşuyorum o zaman. Aldım. Base atayım da Seril'de bitti. Daha bitmemiş. üç bin iki yüz diyor. Kanka bana bir yerden iki yüz altın bulmak zorundasın. Acil.
Ee, top lane'de iki yüz gold var.
Çok teşekkür ederim. Serilla'nın garezi de bitti. Abi Ezreal gerçekten bu arada.
Ne bir... Ha.
Serilla'nın nasıl diyorduk unuttum ben onu.
Seryla'nın Garajı.
Sarılda. League of Legends'ın sekiz yüz üçüncü eşyası. Sarılda'nın garezi şu anda bitti. Aman aman. O nasıl bir int? Benim ulti yok kanka.
Olsun vurursun sen. Bak böyle vursun işte.
Kanka.
Efendim.
Shaco bayıldı.
Tebrik ederim.
Teşekkür ederim.
Base'e gidiyorum, bota gidiyorum.
Ezreal'ım hakkında neler düşünüyorsun?
Düşünüyorum.
Öyleyse <laughs> varım. Nereye gidiyor bu? Ee?
Aga be yetişemedim.
Can't does this kill bro. O Master üstü doğa açıkken seninle Ezreal Braum falan da yapıyorduk. Riot tekrar açsa kasar mıyız kanka?
Kasarız.
Böyle bir deneyeyim dedim yani full burst. Ne çıkar? Hiçbir şey çıkmıyormuş da arkadaşlar. Çünkü burst'üm yok. Şimdi bir de gideceğim donmuş yürek alacağım, bana on iki vursunlar. Veya dur ya, önce Vahşi Hydra'yı alayım, stackleyeyim. Son item alırız onu. Eraylan sana bir soru soracağım. Buna doğru cevabı vermeni istiyorum, tamam mı? Bak gerçekten doğru cevabı vermeni istiyorum. Soruyorum. Bedende agalarını satıp voleybol oynamaya kaç kez gittin?
Voleybol çok oynamaya gittim ama agalarımı satmadım.
<laughs> Agalarını satmadın mı ama?
Çünkü dedim. Evet dedim ben voleybol oynamaya gidiyorum. Görüşürüz dedim.
Anladım. Full.
Görüşürüz dediler ben de.
Agaları sattım.
Onlar.
Kızlarla voleybol oynadım diyorsun beden derslerinde.
Full değil.
Yani yüzde doksan.
yüzde doksan da değil. Oho! Ne vuruyor? Aa. Hadi Vahşi Drakil al.
<laughs> Ne oluyor Adro? Ha, onu da aldım tabii. Oh!
Oy!
Adro hocam.
Oğlum! Onu da aldım tabii. Ha, onu da aldım kanka.
Ya yanlışlıkla kill aldım.
Of. Kanka ya. Yani yüzde, yüzdeyi vurursam bunu kaç çıkar o oran? Senin bu oranını çok merak ediyorum.
Ben, ben kaleciydim. Ben agalarımı satmayıp kaleye geçip kaleyi korudum. E, benim kale genelde her bedende.
Her bedende mi? Aslanımsın sen. Voleybola gitmedim diyorsun.
Ama iki üç kere iki üç kere ortaokulda
Ya o sınıfça oynadığımız zamanlar oluyordu bizim de.
hayır hayır öyle değil. Sınıfça değil. iki üç kere bir kere bedende O Ses Türkiye oynamıştık.
Bedende O Ses Türkiye oynadınız.
Evet. Sıralı, sıraları koyduk böyle yan yana.
Anladım. Sen kazanmışsın.
Jüri olduk.
Jüri mi oldun?
Jüri oldum. Her jüri sonra yarıştı.
Maşallah. Bunu hemen şeyden profiline ekle.
Birbirimize puanlar verdik.
Tecrübelerin kısmından.
E şimdi ne yapacağım?
Ondan da kaçacağım kankam. Var mı aklına takılan başka bir şey? Ulan Shaco şuradan gelecek gibi bir his var biliyor musun?
<laughs> Geldi çok komik.
<laughs> Bak faremi orada tuttum yemin ederim. Shaco gelecek gibi geliyordu. Son kanka almasak mı ya şey donmuş yürek? Hasar devam mı? Hasar çok tatlı geldi.
Ya ne gerek var hasara?
Yap mahvolmuş mu şefim?
Kana susamış ha. Hayır, kana susamış.
Mahvolmuş ya. O, O Ses Türkiye'de jüri oldun. Kazandın mı kanka?
Evet. Yok. Sesim çok da iyi değildir maalesef.
Bazı jüri şarkı mı söylüyor orada?
Evet. Ben söyledim. Hatta o, o zamanki söylediğim şarkıda It felt fire, I what faces wanna hate you diye şey televizyon şarkımız vardı ya, birinci olduğumuz.
Sen evet.
O şarkıyı söylemiştim.
Vallahi hani olur ya Sertab Erener'in bir tanıdığı falan videoyu izliyordur. Çok özür dilerim ben Eray adına.
Ama o şarkıyla tabii İngilizce de çok bilmediğim için.
Hani birinci olan parçamıza
Bu da bu ciddili bir yaşanmışlıktır.
ciddili yaşanmışlıklar.
Evet. Geri çık Adro. Onu satacaksın.
Onu kurtarırız oğlum, niye satalım?
Adro hazır mısın?
Hayır.
Oh my god.
Ezreal size bir vurursa o ghost açtı kanka bu.
Bir şey olmaz lan. <laughs> Şu Ezri ne kadar iğrenç.
Kanka Q'mun cooldown'u yok. Q'nun haberi yok cooldown diye bir şeyin icadından.
Everybody fire.
Ah ulan. Oh.
Oy. Ölmeyecek o.
Oy! Q'mu da yedi. Q'mu da yedi. Yandı ya kanka redden. Gördüm. Yerine.
Evet. Evet. Çok iyiydi. Eline sağlık.
Kanka Ezreal neden en popüler A D carry'miş?
Neden?
İşte kaplumbağa. <laughs> Ulan E attım ya ben. Hayır! Kanka Kog'Maw'ın ekranda gördüğü iki şey neydi biliyor musun? Havaya savruldu. Havaya savrulmak. Havaya savrulmak üzere. Havada. Biraz daha havada şu anda. Bunu gördü adam. Ezreal en popüler A D carry'miz. İzlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Ne kadar vurduk ona bakalım. Evet, kırk sekiz K G G P.